Normal doğum, annenin doğum sürecine aktif olarak katıldığı tamamen fizyolojik bir süreçtir. Hem anne hem bebek açısından birçok önemli noktada fayda sağlamaktadır. Annenin daha çabuk iyileşmesi, daha çabuk bebeğiyle ten tene temasta bulunması, aynı zamanda bebeğiyle kurduğu bağı daha erken dönemde güçlü olmasını sağlamaktadır. Bebek açısından da yine birçok faydası vardır. Eğer ki bir bebek vajinal yoldan, yani doğum kanalından geçerek dünyaya geliyorsa akciğerlerindeki sıvı boşalması oldukça hızlı olup dışarıda solunumsal problemleri daha az yaşamaktadır ve dış dünyaya daha iyi adapte olmaktadır. Ayrıca doğum sonrası annenin sütünün çok daha hızlı geldiğini görmekteyiz. Bu da bebeğin beslenmesinin ve ilk anne sütü almasının daha kolay sağlayacağı anlamına gelmektedir. Maalesef dünyamızda Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediğinin çok daha üzerinde sezaryen oranı mevcuttur. Dünya Sağlık Örgütü %10, %15 şeklinde sezaryen oranını hedeflemeyi planlarken biz maalesef %50'lerin üzerinde sezaryen oranı görmekteyiz. Sezaryen evet, bazı durumlarda anne ve bebek hayatını kurtarıcı önemli bir ameliyattır. Ama gereksiz durumlarda yapıldığında maalesef anne ve bebek için kısa ve uzun vadeli birçok negatif etkiye sahiptir. Anne açısından baktığımızda sezaryen bir ameliyattır. Batın dediğimiz anne karnının açılması, rahimden kesi yapılarak bebeğin çıkarılması sonucunda kanama riskinin yüksek olduğunu, enfeksiyon riskinin yüksek olduğunu bilmekteyiz. Ayrıca uzun vadede anne üzerindeki etkilere baktığımızda annenin rahimde yapışıklıklar oluşabileceği, daha sonraki gebeliklerinde plasenta yapışma anomalilerinin olabileceğini görmekteyiz. Bu da bir sonraki gebeliği oldukça riskli hale getirmektedir. Bebek açısından baktığımızda ise henüz daha doğumu başlamamış bir bebeğin, daha travay dediğimiz kasılmaların başlamayan bir rahimden bebeğin çıkarılması neticesinde bebek henüz dış dünyaya daha hazır olmadan dış dünya ile karşılaşmaktadır. Doğum kanalından da geçmediği için akciğerlerindeki sıvı henüz tam olarak boşalamamış olmakta ve doğum sonrası solunum sıkıntıları yaşamaktadır. Ayrıca annenin sezaryen ameliyatına bağlı erken ayağa kalkma, erken hareketlenme olasılığının daha düşük olması nedeniyle anne ile ten tene teması daha geç olmaktadır. Bütün bunları göz önüne aldığımızda sezaryanı sadece gerekli durumlarda endikasyon dahilinde yapmanın daha uygun olduğunu düşünmekteyiz. Normal doğumu destekliyoruz. Ancak toplumda normal doğuma karşı bir takım önyargılar vardır. Bunların büyük çoğunluğu kötü anlatılan hikayeler, kötü bahsedilen doğum hikayeleridir. Bunlar belki toplumda bilinçli anlatılıyor olabilir veya bilinçsiz anlatılıyor olabilir veya olan bir şey daha abartılarak anlatılıyor olabilir. Ama bunu genelleme yaparak her normal doğum kötü olacaktır, her normal doğum sıkıntılıdır ve ağrılıdır demek çok mümkün değildir.
Bizim normal doğuma bakış açımızı değiştirmemiz lazım. Bu da en iyi bilgilenerek olur. Bilgilenme, bilinçlenme bizim korkularımızı azaltacaktır. Eğer bir kadın gebeliği boyunca yeterli doğumla ilgili yeterli bilgiyi alırsa normal doğuma bakış açısı değişecektir. Bir anne her zaman normal doğum yapabilecek güce sahiptir. Başkent Üniversitesi Hastanesi olarak anne ve bebek dostu hastane unvanını almış bulunmaktayız. Bu bilgilendirmeler bizim hastanemizde gebe okulları dahilinde yapılmaktadır ve tamamen ücretsizdir. Polikliniğe başlayan bütün gebeliğimizi ta gebeliğin başından itibaren bu gebe okullarında eğitim vermekteyiz. Bu eğitimin içerisinde ilk trimesterden itibaren annenin tüm gebelik boyunca beslenmesi, egzersizi yer almaktadır. Ayrıca doğum sürecinde normal doğumda ona yardımcı olabilecek egzersizleri göstermekteyiz. Doğum sonrası lohusalık döneminde emzirme eğitimlerimiz de yine bu gebe okullarında mevcuttur. Biz normal doğuma bakış açımızı ancak bilgilenerek değiştirebiliriz. Dolayısıyla tüm gebelerimizi gebe okullarında eğitime davet ediyoruz. Bu şekilde eğer ilerlersek toplumda daha sağlıklı bir toplum, daha sağlıklı bir anne elde etmemiz mümkün olacaktır. Teşekkür ederim.